Manevi Bilgiler kanalında yeni bir danışanımızın yeni bir işlemiyle tekrar beraberiz. Ee, tabii kendisinin müsaadesiyle tekrar bu işleme başlamadan önce küçük bir böyle video çekip sizlerle paylaşmak istedim. Ee, bu video için de böyle bir e, alan gerekiyordu. Böyle bir çekim gerekiyordu. Her e, işlem için ayrı bir yer gerektiği gibi bu işlem için de e, bu, bu saatte ve bugün yapılması gereken bir işlemdi. Tabii ki bu videoda gününden ve saatinden bahsetmeyeceğim şimdi bunu. Ben burada görsel olarak sizlere paylaşmak amacıyla böyle bir e, çizim yaptım. Ama tabii şimdi ben bu çizimi yapmadan önce, e, yani bu çizimle ilgili konuyu bahsetmeden önce size şunu söyleyeyim. Bu çok e, değer verdiğim, e, kendisine saygı duyduğum bir beyefendinin işlemidir. Bu beyefendinin çok düzgün giden bir birlikteliği e, ve mutlu, huzurlu, evinde gayet her şeyin yolunda giden bir birlikteliği varken diğer bir e, ikinci bir beyefendi tarafından bazı e, işlemler yapılaraktan huzurları bozulup bayanla ikisinin arası bozulmuş ve ayrılığa sebep olmuşlar. Tabii ki bunları karşı tarafın söylediğiyle değil, benim de yapmış olduğum bakımlarla bu durumu doğruladıktan sonra, karşı tarafa inandıktan sonra bu işlemleri alıyorum. Buna baktım, gördüm ve inandıktan sonraki bu beyefendinin ne kadar hak etmediği bir hayatı yaşatıldığından dolayı ben de bu beyefendiye yapılan işlemi bozup tekrar o hanımefendiyle o beyefendinin mutlu olması için yaptığım bir işlemdir bu. Şöyle bakın şuradan şöyle, tabii videonun sonunda bunu gene foto olarak paylaşacağım. Bu bir erkek atletidir. Erkek atletine bunu çizmekteki amacım, çünkü giden hanımefendi ile diğer beyefendinin arasında soğukluk olması için bu tılsımı çizmem gerekti. Erkek atleti gerekliydi bunun için. Gene kenarlarında ortak tılsımlar vardır buralarında ama içerisindeki tılsımlar tamamen o hanımefendi ve o beyefendi için hesaplanmış, hesaplar yapıldıktan sonra çizilen tılsımlardır. Gene kişiye özgü tılsımlardır. Buradaki bu videodaki fotoğraftaki alacağınız olduğunuz tılsımları lütfen kendiniz için denemeyin. Kötü sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Dediğim gibi kişiye özgüdür. Her tılsım herkese maalesef olmuyor. Tabii ben bunu burada çizdikten sonra, videoyu kapattıktan sonra burada elimde bir yılan derisi var. Biz bunu, bu işlem için yılan derisine ihtiyacımız vardı. Ceylan derisine değil, böyle bir yılan derisi aldık. Ve bu yılan derisinin üzerine ben bunu tekrar çizeceğim davet verdikten sonra, davet sırasında. Gerekli farklı tılsımları da çizeceğim. Bunu sizinle görsel olarak paylaşmak için burada böyle e, gösteriyorum.
Ve çizdikten sonra işlemi bitireceğim. İşlemi bitirdikten sonra beyefendiye bilgi vereceğim. Gene söylüyorum, lütfen sizden rica ediyorum. Burada görmüş olduğunuz tılsımları kendi birlikteliğinizle olan sorunlar için, ayrılmış olduğunuz kişiyi diğer kişiyle beraberliğini bozmak için lütfen denemeyin. Farklı sonuçlarla, kötü sonuçlarla karşılaşırsınız. Manevi Bilgiler kanalında bu tür videoları izledikten sonra Instagram üzerinden bana ulaşın. Ben size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi bu tür işlemler için özel malzemeler gerekiyor. Özel işlemler için özel malzemeleri maalesef ki ben e, temin ediyorum ya da siz temin edip bana gönderiyorsunuz. Lütfen önceki videolarımda da söylediğim gibi böyle hani bunları biz de yapsak ya da bana da çizin, eve göndereyim, ben kendim evde yapayım, bunları biz de deneyelim gibi sorularla bana gelmeyin. Çünkü bunlar sizlerin yapabileceği, izleyerek de öğrenebileceğiniz maalesef işlemler değildir. Gene burada ben bu işlem için tütsülerimi yaktım, mumlarımı yaktım. Böyle bir e, ortam olması gerekiyordu. Böyle bir ortam ayarladım. Gene size böyle işlem bittikten sonra, işlem bitiminden sonra gene bir görsel videonun sonuna ekleyeceğim. Buradaki tılsımları da videonun sonuna ekleyeceğim. Aynı burada bu şekilde e, bir tılsım daha çizdim. Bunu da burada göstereyim sizlerle. Bunu da gene elimdeki o yılan derisinin bir parçasına bunu çizeceğim. Diğer parçasına da buradaki tılsımı çizeceğim. Gene davet sırasında yapacağım bunu. Bu şekilde bakın. Burada bu hanımefendiyi temsili bir tılsımdır. Buradaki akrep tılsımı da, akrep resminin içindeki tılsımlar da beyefendi için çizilmiş bir tılsımdır. Buradaki tılsımlar ortak tılsımlardır ama bunlar tamamen kişiye özgü çizilmiş tılsımlardır. Gene söylüyorum, lütfen bunları kendiniz denemeyin. Diyeceksiniz niçin burada bu görseller çiziyorsunuz? Bu tılsımlar bu görsellerin içine olması gerektiği için bu görselleri çizip bu tılsımları bu görsellerin içine çiziyoruz. Bazen soruyorsunuz ya işte öyle değil de böyle olur mu, böyle değil de şöyle olur mu? Olmaz. Bunlar için bunlar gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra gidip farklı yerlerde farklı işlemler yapmak gerekiyor. Bir geceyle bir saatle olacak işlemler değil bunlar. Birkaç saat harcayacağınız, birkaç gün harcayacağınız, emek harcayacağınız ve maddi olarak bir şeyleri e, harcamanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bu malzemeleri ben satmıyorum. Bunları ben de temin ediyorum. Bunları mecburen almak zorundayız. Bunları almadan evde yapmanız gerekecek hiçbir şey yok. Kağıtla, kalemle bunlar olmaz. Bunların hepsi safran mürekkebiyle çizilmiş tılsımlardır. Özel deriler gerekir. Orijinal malzemeler gerekir. Ve dediğim gibi gene lütfen kendiniz, benim kanalımda da olsa, başka kanallarda da olsa bunları çekip bu şekilde denemeyin. Çünkü olacak işinizi de bozarsınız ve daha kötü sonuçlara uğrar. Şimdi ben bu beyefendinin işlemini yaptıktan sonra giden hanımefendi diğer e, beyefendiyle arasındaki ilişkisini bitirip pişmanlık duyarak bu beyefendiye kalben ve beynen, ruhen pişman olmuş bir şekilde geri dönecek. Çünkü ben daha önce de söylediğim gibi ayırma işlemleri yapmıyorum ama böyle düzgün giden birlikteliği, evi, evinde huzuru düzgün giderken işlemler ile giden huzurunu bozulduğu zaman evet bu tür işlemleri alıyorum ve karşı taraflı olan bağını bitiriyorum ve diğer bey, beyle veya hanımefendiyle olan bağını tekrar sağlıyorum. Ama gene söyleyeyim, hiçbir şey yüzde yüz değildir, kesin değildir. Bazen bana diyorsunuz mesajlarınızda niçin yüzde yüz söylemiyorsunuz? Ben gaybı bilemem, Allah değilim. Hiç kimse hiçbir şey yüzde yüz diyemez. Yüzde yüz diyenlere de lütfen inanmayın. Biz sadece diliyoruz, yapıyoruz. Hayırlısını Allah'tan diliyoruz. Olumlu olmasını istiyoruz. Kalbimizi bozmuyoruz. İçimize ama olur mu olmaz mı diye şüphe düşürmüyoruz ki işlemlerimiz olsun. Genelde olumlu sonuçlar alıyoruz. Ben e, bazı danışanlarımın izinleriyle, müsaadeleriyle böyle yapmış olduğum işlemlerden küçük görseller paylaşıyorum. Tabii paylaşmadığım görseller ve videolar da oluyor ama bunları da e, karşı taraf izin vermediği içindir. Onun için böyle aralıklı videolar paylaşıyorum. Yoksa oldukça yoğunum e, ve sürekli işlemlerim var elimde ama maalesef herkes müsaade etmediği için müsaade eden kişilerden böyle küçük de olsa görsel alıp paylaşıyorum. Lütfen siz de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendi sıkıntınız gerçekten bu sıkıntıyı hak etmediğinizi düşünüyorsanız bana Instagram D M'den ulaşabilirsiniz. Müsait olduğum her zaman sizlere cevap veriyorum. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama lütfen siz de bana biraz hak verin ve e, saçma sapan <laughs> sorularla gelmeyin. Bazen gerçekten benim de inancım ve isteğim kırılıyor. Benim de inancım ve isteğimi kırmazsanız size elimden geldiğince, mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize tek tek iyi bakın. Sizden önemli hiç kimse yok. Sizi üzmesine hiç kimsenin müsaade etmeyin. Hayatın kıymetini bilin. Hoşça kalın.